Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugünüme hoş geldiniz. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Ben iyiyim çok şükür. Yorucu bir günden sonraki gün sizlere bu güzellerimi göstermek istiyorum. Durumları ne? Ee, susamışlar mı? Ne durumdalar? Bir böyle bir video yapayım istedim arkadaşlar. Bakın sizler nasılsınız arkadaşlar? Yorucu günler. Biraz işte Edirne'ye gitmek zorunda kaldık. Ee, bir işten dolayı. Sonra geldim bir gün iki gün sonra. Bakın arkadaşlar. Durumumuz böyle güzel. Gelişmiş bazıları. Bazıları su yüzünden susuz kalmışlar. Kurutmalar çok veremiyoruz ya, havalar sıcak olduğu için, nemli olduğu için. Ee, yaprak kurutmaları yapmış. Seyrelmişler. Döküldüğü için seyrettim. Bakın. Bakın arkadaşlar, bu sukulentimin bebişlerine çok harika, güzel büyüdü. Yerinden ayırmak istemiyorum. Yerinden ayırdığın zaman küçükken yapacaksınız da büyüyünce arkadaşlar biraz küsmeler yapıyor. Mesela bu perlem kocamandı. Bakın, yani kocaman anaç bu perleydi. Bakın yaprakları biraz yani çekti. Sonradan da e, kendine gelmesi biraz zor oldu arkadaşlar. E, şu kelle almayla güzel oldu. Bakın bu pıtırcığıma. Bakın bu çiçeğimin güzelliğine. Her yere bu sarıdan diktim. Sarı e, ben de hiç görmemiştim. Bir çiçekçide rast geldim. Çiçeklerin arasında, bu çiçeklerin arasında bir tane vardı arkadaşlar. Onu da almak istedim. Pembe çok gördüm ama sarı görmemiştim. Bakın arkadaşlar. Böyle bir genel kontrol yapalım. Göstereyim size sukulentlerimi dedim bugün sizler için. Bakın. Şu yakut kolyeme bakar mısınız arkadaşlar? Bu küçücük bir daldı. Ee, baharın başında falan dikmişimdir. Çünkü çok olmadı dikeli. Bakın. Bu güzelliklerimiz. Firet bu. Firet'in anaç olan yapraklarını aldım biraz altlardan. Bakın totişlerime. Bunların bebeklerinden de edindim. Böyle arkadaşlar. Bu güzelliklerimi tek tek göstereyim. Ee, yani kısa da olsa bir video yapayım istedim sizlere. Ee, bakın. Beğenerek izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. İzlemeyi ihmal etmeyelim. İzlerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar, e, yani e, gelen arkadaşlara da ben desteğimi yapıyorum. Geç de olsa dönüyorum demiştim. Yani destek e, verelim arkadaşlar birbirimize. Yoksa hani e, derler ya, yani destek Tek başına olmuyor arkadaşlar. Ee, destek verirsen yanındaki de el verir, el tutar. El tutan iki el başarır. Bir el öyle. Bakın e, şak şak yapıyorsunuz mesela. Bir el e, şakırtıyor mu? Hayır, sessiz kalıyor. İkinci elle birleşiyor değil mi arkadaşlar? O yüzden e, kanalımızı büyütebiliriz. Bu e, örneği veriyorum arkadaşlar. Bu örnekle kanalıma, kanalıma, kanalınıza yardımcı oluruz, destek oluruz arkadaşlar birbirimize. Ben geç de olsa herkese desteğimi yapıyorum. Ee, bir ya da iki videosunu izliyorum arkadaşlar. Yani geç kaldığım zaman iki videosunu da en azından izliyorum. İzlemesini yapıyorum. Böyle buradan bir konuşma yapayım, sohbet yapayım istedim sizlere. Bunları içeri aldım. Altlarını bunların çünkü çok yaprak dökmüşler oraya. Süpürme yaptım arkadaşlar. Orayı da göstereyim size. Bakın. Çok güzel. Bakın bunlar da e, lilakina, lilakinalar arkadaşlar. Bunu da yeni almıştım. Bunun ismini tam bilmiyorum. Ee, bakın. Bunlar kendine geldi bu saksıya alalı. Bebek olanlar, anaç olanlar. Bunları dörtlü olarak almıştım. Ee, şeyden nasıl desem sardunya aldığımız yerden aldım arkadaşlar. Bahçeşehir'den almıştım. Bakın durumları, polluxlar. Bunlar bebek yapraktan büyüdü. Bakın şuradaki de kendine geliyor, yaprak dökmüştü. Bu da verigata olan tesbih çiçeğim. Ee, zor zor bir tane kaldı şununla. Çünkü e, biraz bit varmış onda. Ben fark etmedim e, aldığımda. Bakın durumu böyle. Çok şükür kendine geldi. Burayı da süpürdüm arkadaşlar, buraya koyacağım. Bu yaprak güzelini yeni aldım. Ee, ne kadar aldım? Pazar Pazardan aldım arkadaşlar. beş liraya falan aldım. Bu iki tane de aldı bunun gibi. Bir tanesini de içeriye diktim. Bakın renklerine, çok güzel bir renkleri var. Bugün hiçbir şey yapasım yok arkadaşlar. Ne iş ne e, bir şey kaldırasım var. Çünkü çok yoruldum ya yolda. E, ikincisi de arkadaşlar, vallahi çayımı içtim. Size <laughs> video yapayım hemen istedim. Böyle bir <laughs> bıraktım işleri.
Bakın burası sıkış sıkış olmuş arkadaşlar. Alayım. E, tek tek size öyle e, göstereyim. Durdurmak zorundayım. Kırılıyor arkadaşlar. O yüzden almak zorundayım. Bakar mısınız arkadaşlar? E, iki gün susuz kaldı. iki üç gün. Yani üç gün olmuş mudur bilmiyorum. Bakın hemen taş gibi oldu. Bir de arkadaşlar size bir fikir vereyim. Altların tabaklarını çıkarttıktan sonra hemen toprak bakın bir günde taş gibi oluyor. Yani ben iki gün dökmedim diye bunu aslında çok güzel suyunu bol veriyordum. Yani bir iki gün evde yoktum. Bakın. Yani kimseye de bırakamadım çiçekleri. Hemen kurumalar yapmış aralarda. Ama güzel formu yerinde. Şimdi suyunu vereceğim. Akşam serinliği olunca tabii ki. Bakalım. Bakın bu güzelleri de göstereyim. Buradaki graptoların hemen suyunu içmeyince durum biraz şey. Suyunu alana bakın. Bakın. Şöyle bir bakalım buraya. Burayı çekemiyorum arkadaşlar ya. Şey kaktüslerim iri, kaldıramıyorum kırılır diye. Şöyle bir göz atalım. Çiçeklerini açtılar. Ben kaçırdım tabii ki birini. Tekrar açmaları var. Ha bir de arkadaşlar göstereyim işte sabah güneşi alan bu sardunya. Bakın hiç yani büyümüyor. dört aydır böyle. Bakın. Ee, kaktüslerim de çiçekleri başladı, tomurcukları. Böyle arkadaşlar. Şimdi mutfağa geçebiliriz. Kaktüsüm çiçek açacak mı bilmiyorum. Sütun kaktüsü arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar bu da leş kaktüsüm. Bir tane kök geldi. Bir tane şu anaç vardı. Bakın. Anacın tabii ki kocamandı. Böyle, böyle kocamandı. Ee, kırıldı. Ee, bir şeyler sirkeliyorlar tabii ki kırıldı. Şu da değişik bir sardunya. Bu da hediye geldi kızımdan. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu küçük olan bana anneler günü hediyesi göndermiş. Çok güzel. Bakın. Bakın altını çıkarttım tabağını. Duruma bakar mısınız? Maşallah. Suyunu da her sabah güzel veriyorum arkadaşlar. Bakın yerine zor koydum ama çıkarttık, çıkartak çıkartak kıracağım bunları ya. Bakın çok güzelsin sen. Çok tatlısın. Bakar mısınız? Ay maşallah bu sene güzel verimini verdi. Ay bakın bu da kurumaya dönmüştü. Bunlar da yok. Döküldü yapraklar ama bu ne güzel, ne güzel canlandı, kendine geldi. Bakın.
Şöyle bir açıdan alalım. Geçiş yapalım. Bakın bunları da buraya koydum. Güzel. Burası yatak odamın camı. Bakın. Çok güzel oldular. Burayı sabah güneşi alıyorlar arkadaşlar. Sabah güneşini sevdiler. Keyifli geldi onlara. Bakın. Çok tatlı, pıtır pıtır güzel bir konum. Geçelim mutfak camına. Şimdi mutfak camındayız arkadaşlar. Şu camı açayım. Buraya güneş gelmiş arkadaşlar. Öğlen e, saat kaç gibi? üç gibi, iki gibi buraya vuruyor arkadaşlar güneş. Bakın biraz bizim evler geride olduğu için akşam güneşi erken e, vuruyor. Biraz daha e, konumuna göre geriye vermişler arkadaşlar. Çünkü baş, bahçe alanları bıraktıkları için. Bazı evlerde mesela beşte dörtte geliyor güneş. Akşam güneşi. Bakın. Bunlar da durumları iyi. Bunları suladım da gittim. Güzel sertleşmiş yaprakları arkadaşlar. Mesela bakın bu kurum böyle büzüşmüştü. Duruma bakar mısınız? Güzelleri göstermiştim arkadaşlar. Tekrar bir böyle kısa alalım. Mesela bunun ismini öğrenmek istemişti arkadaşımız. Bakın arkadaşlar böyle biraz size göstermiş olayım bu güzeli. Çok güzel büyüdü. İsmini de üstüne yazacağım arkadaşlar. Videonun içinde yazacağım yani. Ben de karıştırıyorum isimleri arkadaşlar. Hepsi de hani birbirlerine çok benziyor. O yüzden olabilir. Ee, Tutubansa da benziyor. Bakın. Güzel güneşlerini alıyorlar. Bakın. Harika. Biraz ışıktan gösteremiyorum. Bakın burada da para çiçeklerim var. Çok güzel gelişti, büyüdü.
Bakın arkadaşlar, burada da bir tane sarı buz çiçeğim var. Buraya da diktim. Yaprak güzelini de buraya diktim arkadaşlar. Bakın rengine. Aynı bordo olan renk açılıyor güneş gördükçe. Bebişlerim var burada. Böyle saksılarım ve kivim. Kivimin güzelliğine bakar mısınız? Maşallah arkadaşlar. Gerçekten e, altlardan yaprak kuruta kuruta yani e, bebişlerini büyütüyor. E, yani sorun olmuyor kuruttuğu zaman arkadaşlar. Çünkü çok su e, isteği duyuyor çünkü. Bakın kocaman kök ağaç formunda. Böyle arkadaşlar. Biraz içeri alma yaptım. Bu tarafı göstereyim istedim. E, durduruyorum çünkü kırılıyorlar kaldırdıkça arkadaşlar. Nasıl konuma alışıyorlarsa öyle büyüdükleri için onlara bu tarafa çektiğin zaman kırılmalar yapıyor. Yani eziyet yapmış gibi bir şey oluyor <laughs> arkadaşlar. Size de göstermek istiyorum tabii ki. Bakın. Böyle bu güzelliklerim. Bakın arkadaşlar. Pollux da güzel büyüdü. Bunun çiçeğini aldım. Biraz kurumuş gibi. Böyle. Bakın. Bu güzelim de böyle. Bu güzelim biraz kökten açılma yapmış ama alsam saksısından toprak ilave edeceğim aralarına. Şunları alayım diye düşünüyorum ama bakalım. Taşınınca hepsini ayarlayacağım arkadaşlar. Yorucu günlerim var. O eve gidip düzenliyorum. Zamanım olmuyor. Tabii ki oraya e, yaptırmaya çalışıyorum. E, biraz evin içi kötü durumda. Size de onu videosunu yapıp atacağım arkadaşlar. E, yani yerleştirmelerim nasıl olacak bilmiyorum. Yani e, geç kalıyorum e, biraz e, yorumlarıma ama arkadaşlar kusuruma bakmayın. E, çünkü bu işlerle de uğraşıyorum. Yani çocukların okullarıyla da uğraşıyorum arkadaşlar. O yüzden yorumlarıma biraz geç dönüyorum. Kusuruma bakmayın. Ee, yani ben yine yorumlara dönmeye çalışıyorum. İki video izliyorum arkadaşlar en azından. Bana da gerçekten desteği bırakmayın. Çok teşekkür ederim destek yapan, videolarımı izleyen, severek arkadaşlarıma buradan selamlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah sağlık versin herkese. Sağlık olursa gerisi geliyor arkadaşlar. Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Instagram adresim de videolarımda var. Teşekkürler. Hoşça kalın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Takipte kalalım.